Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator'da nasıl Robux kazanılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Pet Simulator'a giriyorsunuz. Game Pass kurduysanız ve gelmediyse sadece burayı, yani bu videoyu izleyip her şeyi görebilirsiniz. Şimdi girmesini bekliyorum. Girsin. Konuşmaya devam edeceğim. Evet, şu an girmeye başladım. Evet. Burada hasta olduğum için özür dilerim. Evet, gördüğünüz gibi birden 40'a kadar Robux çeşitleri. Şimdi arkadaşlar yaptım, hepsini kurdum. Yani başka videodan bakıp yani yapmış olabilirsiniz. Ben atmadan önce videoyu. Şimdi bak, şurada şöyle bir şey var. Şuna tıklıyorsunuz veya şunu şu hava sesi tıklıyorsunuz. Gelmediyse geliyorsunuz içeriye. Burada tam şurada çarpı var ya, şu çarpı. Bunun hemen yanında bir şey var. Ona tıklayın ve yeniledikten sonra her şeye bir bakıyorsunuz var. Yani böyle belki insanlara bağış şöyle basın. Hiç kimse bilmeyen yoktur. Ve insanlara Robux atabilirsiniz. Yani bunu bilmeyen de yoktur artık. Şimdi bakın, bazı adamlar sıfırdan 600 Robux kazanmaya çalışıyor. Ama adamın hala sıfır şey var. Hiç kimse böyle bir şey yapmıyor. Ben de şöyle 4 Robux kazandım. Ama hepsini bir attıkları için bana Robux gelmedi. 15 atsalardı ama bana Roblox gelecek. Robux yani. Mesela ben buradan bir hediye de edebilirsiniz. Şu neymiş? Kod. Bunu anlamadım. Şu ne? Ha, ayar. Bu ne? Bu da şey. Shop. Burada neler var? Bakıyorum.
Hem 25.000 şundan da alabiliyorsunuz. O çok yaptım ya. 22.500 Robux istiyorum. Bende de 33 Robux var sadece. Ama bu hesapta değil arkadaşlar. Yoksa evet. Gösteriyor bakın. Robux gösteriyor. Ama adam TikTok'tan çaldığı şeyi buraya koymuş. Neyse. Ben sıfırdan arkadaşlar yüze geçmeye çalışacağım. Yani bunu yapmaya çalışacağız. İlk olarak 0 Robux'tan 100'e geçeceğiz. Bakalım. Bakacağız. Evet. Benim yerim nerede lan? O bağış mı yaptı? Adam bak. İkisi zenginler bayağı. Birisi birisine bağış yaptı. Çünkü anlamadım ama. Ben yerimi bulamıyorum. Yerim nerede? Buraya. Buraya. Şimdi şuraya. Ha burada ne yapıyor? Ben anlamıyordum, bilmiyordum nasıl yap. Bunu yapmak için 1 milyon kişiye donat yapmış onu. 100K. 100K. En iyisi bu. Şöyle bir şey nasıl bulabilirim? Şimdi burada arkadaşlar. Ben mesela sıfırdan şöyle 500'e çıkıyorum. Sıfırdan 100'e. Sıfırdan 700'e. Sıfırdan ama şunları sıfırdan yapmaya.
Ay. Bu ne lan? 0 500 yazalım. 500 devam edelim. Bence güzel. Yani birileri atmayacak. Evet, sonuncu buradan hemen çıkıyorum bu oyunda. Şimdi ben size Game Pass almayı nasıl, yani Game Pass nasıl alınır onu hemen söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk başta hemen Google'a giriyorsunuz. Nerede lan? Tamam. Şimdi ondan sonra buraya Roblox yazıyorsunuz. Video oyunu. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Projeyle devam edebilirsiniz. Bu benim Roblox hesabımı göstereyim istiyorsanız. O oyundan kazandım ben de. Hatta oyundan değil de başka bir oyundan. Şimdi buradan oluştura basıyorsunuz galiba. Evet, create diye yazıyor. Yani İngilizcesi create diye yazıyor arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı iniyorsunuz. Bir, yani aşağı full inin. Yani dur dur. Şimdi buradan birazcık aşağı iniyoruz. Bakın şuna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra buradan ne oldu lan? Hah. Şunun hiçbir şey inmemiş. Heh. Evet. Buradan bakın. Burada böyle bir şey var. Ben nasıl yapıyordum bunu? Hah, şuraya giriyorsunuz. Buradan şu geliştirici ürünlere tıklıyorsunuz. Evet. Buradan fotoğraf, bir tane fotoğraf seçiyorsunuz. İşte böyle seçmeyi seçebilirsiniz. Ben şunu seçiyorum. Ondan sonra burada diyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Bakın burada Robux'un fiyatını söylüyor. Ben buna kaç yapalım? 2 yapalım. 2 diyorum. Olsana. Niye olmuyor? Geliştirici ürünü oluştur diyorsunuz.
Burada birazcık bekliyorsunuz. Bakın burada bu çıkıyor size karşınıza. Buna tıklıyorsunuz. Daha buna tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Durun, yanlış bir şey yaptım. Neyse oradan sonra siz YouTube'da bakabilirsiniz. Ben bu kadar yapacağım. Çünkü şu an vaktim bitiyor. Bunu saat tam 9'da falan yayınlayacağım. Hadi görüşürüz. Bu video bayağı uzun sürdü. Görüşürüz. Bay bay.